Fikirtepe inatçısı sonunda ikna oldu. O ev yıkıldı. Vatandaşlar yıllardır yıkılmasını bekledikleri o evin son görüntülerini cep telefonlarıyla böyle kaydetti.
Dev bir arsanın tam ortasında tek bir ev düşünün. İşte Alaaddin Demirel'in evi de Fikirtepe'deki bu arsanın tam ortasında kaldı. Çevresindeki evlerin hepsi yıkıldı. Alaaddin Demirel tam üç yıldır evini yıktırtmak istemiyordu ve sonunda anlaştı.
Anlaşması da yılan hikayesine dönmüştü. Ev bugün yıkılacak, yarın yıkılıyor haberleri çıkıyordu. Ama inşaata bir türlü başlanamıyordu. Çünkü Fikirtepe'nin inatçısı bir türlü anlaşmaya yanaşmıyordu. Ta ki geçtiğimiz güne kadar.
Sonunda bir anlaşma sağlandı. Bu beş yüz kişiye yakın bir e, toprak sahibinin anlaşmasını yaptıktan e, sonra arta kalan bir iki kişiden birisinin evidir. E, dediğim gibi bakanlık marifetiyle e, anlaşma sağlandı.
Anlaşma sağlanır sağlanmaz kepçeler Fikirtepe'ye ulaştı. İnşaat makineleri ilk önce yolu açtı, ardından yıllardır beklenen o ana geldi.
İnşaat makinesi işte o evin yanında çalışmaya başladı. Tam üç yılın ardından o ev şu anda yıkılıyor.
Törenle canlı yayında kepçe darbeleri ard arda geldi. Ancak evde sahibi gibi inatçı çıktı. Bir türlü yıkılmak bilmedi.
Vallahi şu anda mutluyuz.
Abi daha çeksene şöyle.
Yani bizim de evimiz var burada. Yani üç sene bekledik. Hayırlısı olsun.
Herkesin merak ettiği konuysa Fikirtepe'nin inatçısı Alaaddin Demirel'in evini ne kadara verdiğiydi. Firma yetkilileri ser verdi, sır vermedi.
Tarafların bir tanesi yok burada. E, Alaaddin Bey tek başına konuşsaydı biz itiraz ederdik. Onun için ben de konuşmak istemiyorum.
Ve dakikalar sonra Fikirtepe'nin tam ortasındaki tepenin üstünde kalan o ev yıkıldı yıkılmasına, ancak arsanın içinde bir ev daha kaldı. Şimdi bütün gözler o evin sahibi Mehmet Emin Aydın'da. O da ikna olmazsa inşaat başlamayacak.